Keçiborlu ilçesinde yatırımlar hız kesmeden devam ediyor. İlçede sosyal, kültürel ve sportif yatırımlar ardı ardına hayata geçiriliyor. Keçiborlu Belediye Başkanı Yusuf Murat Parlak'ın öncülüğünde özellikle gençlere yönelik yatırımlar gerçekleştiriliyor. Bu doğrultuda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın desteğiyle Keçiborlu'ya yarı olimpik yüzme havuzu yapılacak. Yarı olimpik yüzme havuzunun 18 Ağustos'ta ihalesinin yapılacağını ve ardından inşaatına başlanacağını söyleyen Keçiborlu Belediye Başkanı Yusuf Murat Parlak, kapalı yüzme havuzumuz yaz kış demeden ilçe sakinlerimize hizmet verecek. Yatırımımıza katkı sağlayan başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum dedi.
Çocuklarımızın, gençlerimizin sosyal aktivitesi bu konularda çok önemli. Bununla ilgili de Keçiborlu'da önceden bir portatif bir çocuklar öğrensin diye yüzme havuzu yapmıştık. Şimdi yarı olimpik yüzme havuzunu Ağustos'un 18'i itibariyle ihalesine çıktık. İnşallah yakın bir zamanda da bunun ihalesini bitirip hızlı bir şekilde Keçiborlu halkının hizmetine sunmak istiyoruz. Yarı olimpik havuz ısıtması var, kapalı havuz, yaz kış faaliyette olacak. Özellikle öğrencilerimiz, Keçiborlu halkı, tabii bizim burada göl deniz olmayınca da çocuklarımızın yüzme öğrenmesini ve burada sosyal projelerde daha aktif olması için özellikle üniversite öğrencimiz de çok burada. Bunun için çalışma yapıyoruz. İnşallah yüzme havuzu memleketimize hayırlı uğurlu olur. 18 Ağustos'ta inşallah ihalemiz biter. Kısa zamanda da Keçiborlu'muz yüzme havuzuna, kapalı yüzme havuzuna kavuşur inşallah. Bu minhalde de Sayın Cumhurbaşkanımıza, Spor Bakanımıza ve milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum.